Nükteler, amil olmak, okuldan kaçan talebeleri bir araya toplayarak onlara okumanın ve ilim sahibi olmanın iyi olup olmadığını, iyi olup olmadığını sorsanız hepsi elbette iyidir diyeceklerdir. O halde niçin okuldan kaçtınız? Sual neyse her biri ayrı bir bahane bulacaktır. Şimdi bu talebeler okula dönmedikleri müddetçe sadece okumanın ve ilmin iyi olduğuna inanmakla okuldan ne fayda elde edebilirler? Namaz kılmanın iyi olduğunu tasdik edip de kılmayanların hali yukarıdaki misale benzer. Bir kimse sadece tıp fakültesinin, tıp fakültesinin doktor yetiştirdiğini bilmekle veya doktorluğu sevmekle doktor olamaz. Bizzat fakülteye girip okuması lazımdır. Okumadan doktor olmak isteyen bir lise mezununa niçin böyle yapıyorsun, fakülteye girip doktorluk için icap eden amelleri işlesene dediğimizde ondan şöyle bir cevap alıyoruz. Sen benim kalbime bak. Benim tıp fakültesine öyle bir imanım ve doktorluğa karşı öyle bir muhabbetim var ki tarif edemem. Yarın kimin doktor olacağını Allah iyi bilir Celle Celaluhu. İslam'ın icaplarını yerine getirmedikleri halde kalplerinin temiz olduğunu zan ve iddia ederek bu mugalata ile cennet bekleyen kimselerin misali yukarıdaki gibidir.